True Crime videoları için beğenip abone olarak destek verebilirsiniz. John Wayne Potter, kız kardeşini genç yaşta cinayet nedeniyle kaybetti, ardından kendisi de öldürüldü. Massachusetts'te ikamet eden 37 yaşındaki John Wayne Potter, 23 Kasım 2022'de kayboldu. John Wayne, kız kardeşi ve birden fazla oda arkadaşıyla birlikte 190 Coburn Caddesi'ndeki Lowell'da yaşıyordu. Kız kardeşi, John'u Şükran Günü'nden önceki günden beri görmediğini söyledi. Ailesinin Şükran Günü kutlamalarına katılmadığında, herkes bir şeylerin endişe verici derecede yanlış olduğunu biliyordu. John'un babası ona cep telefonuyla ulaşmaya çalıştı ama telefon kapalıydı. Daha sonra yetişkin oğlunun kayıp olduğunu bildirmek için karakola gitti. Birkaç gün sonra, John Wayne bodrum katındaki bir dondurucuda ölü bulundu. 38 yaşındaki oda arkadaşları adam kaçırmakla suçlandı ve ikisi de suçsuz olduğunu iddia etti. Ancak, üçüncü bir kişinin gerçek katil olduğunu iddia ediyorlar. 29 Kasım'da bir telefon geldi ve karşıdaki kadın John Wayne'in nerede olduğunu bildiğini söyledi. Coburn Caddesi'ndeki bir evde rehin tutuluyordu. Potter'ın o evin bodrumunda olduğuna inandığını veya mülkün arka bahçesine gömülmüş olabileceğine inandığını söyledi. Kadın ayrıca yetkililere, oğlunun, John'un ortadan kaybolduğu gün olan 23 Kasım'da ev sakinleri Michael Burke ve Samantha Perry'nin Vaughn'a saldırdığına tanık olduğunu söyledi. Kurbanın ya ciddi şekilde yaralandığından ya da çoktan ölmüş olduğundan emin olduğunu söyledi. 2 Aralık'ta polis, kayıp adamın sağlık durumunu kontrol etmek için 190 Colburn Caddesi'ne geldi ve bulmayı umduklarından çok daha fazlasını keşfetti. İçeride birinin iradesi dışında tutulduğuna dair açık kanıtlar vardı. Uğursuz bir şey olmuştu. Bir arama emri ile donatılan kolluk kuvvetleri, evin bodrum katında koli bandıyla kaplı, ahşap bir sandalye buldular. Polis daha sonra yakındaki dondurucuyu açtı ve ölen bir erkeğin gövdesini gördü. Sırtında morluklar vardı ve kollarının ve göğsünün etrafı hala koli bandıyla sarılıydı. Tüm vücudu baş aşağı doldurulmuştu. Ailesi gelip onu kesin olarak teşhis etmek zorunda kaldı. Polis, oda arkadaşlarının onu evde hapsettiğine ve ölmeden önce dövdüğüne inanıyor. Michael Burke ve Samantha Perry tutuklandı ve John'u kaçırmakla suçlandı. Savcılar, çiftin onu halat, tel ve koli bandıyla bağladığını söylüyor.
John bir iple boğularak öldürüldü ve cansız bedeni bodrumdaki dondurucuya itildi. Bedeni bir hafta sonra bulunana kadar orada kaldı. Bölge savcılığı, ölmeden önce evde tutulduğunu kanıtlayacak çok sayıda kanıt olduğunu söylüyor. Sebebi ise tam olarak bilinmiyor. Mahkeme belgelerine göre, kurbanın cansız bedenini dondurucuya taşıyıp içine tıkanlar, Perry ve Burke idi. Kurbanı dondurucuda sakladıklarını kabul etmelerine rağmen, John'u kendilerinin öldürmediğini, başka birinin öldürdüğünü söylüyorlar. Bu üçüncü kişinin John Wayne'i boğarak öldürmesini izlemeye zorlandıklarını iddia ediyorlar. Savcılar, zanlıların katili yalnızca Süperstar lakabıyla teşhis ettiklerini ve bu kimliği belirsiz zanlının kendilerini kayıp adamı zapt etmeye zorlayarak tabanca zoruyla tuttuğunu söylüyor. Perry, John Wayne'i sandalyeye bağladıktan sonra, Süperstar'ın kurbanı boğarak öldürmek için kullanabilmeleri için ondan ipin bir kısmını kesmesini istediğini söyledi. Perry daha sonra savcılara, Süperstar'ın cinayet işlenirken eldiven giydiğini ve bu nedenle müfettişlerin ipte bulabilecekleri tek DNA'nın kendisinin olacağını söyledi. Ne yazık ki, bu hikayede ironik bir bükülme var. Potter ailesinin başına gelen ilk trajedi değildi. 1999'da John Wayne'in küçük kız kardeşi Tabitha Potter daha 11 yaşındayken öldürüldü. Lowell Park'ta sığ bir mezara gömülü olarak bulundu. Onu kaçıran kişi ona tecavüz etmiş ve onu boğmuştu. James Howley adında yerel bir boyacı olan Tabitha'nın katili, cinayetinden sadece birkaç gün sonra kendini asarak adalete teslim edilmesini engelledi. John Wayne'e en yakın olanlar, onun sevgi dolu bir adam, dünyada parlak bir kıvılcım olduğunu ve onunla tanışacak kadar şanslı olan herkes tarafından özleneceğini söylüyor. John'un üvey annesi, John'un son anlarında yaşamış olması gereken dehşetin kabusuyla yaşıyor. Uyuyamıyorum bile, gözlerimi kapatamıyorum, çünkü tek gördüğüm John'un kafasına vuran her kimse, dedi. Korkunç, korkunç, korkunç bir duygu. John Wayne Potter'ın ölümüyle ilgili olarak henüz kimseye karşı dava açılmadı. Aile, sevdiklerinin vahşice katledilmesinden kimin sorumlu olduğuna dair hala cevap bekliyor. Bu şanssız ailenin başına gelenler böyleydi. Umarız en kısa zamanda dava hızla devam eder ve sorumluları adalete teslim edilir. Daha fazla bu tarz video için abone olarak destek verebilirsiniz.